Değişim Dinamikleri Yönetim Merkezi olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında uzman ve tecrübeli müteşebbisler tarafından kurulduk. Yönetim danışmanlığı, aile şirketlerinin kurumsallaşması, yönetim ve sistem geliştirme, eğitim ve insan kaynakları danışmanlığı hizmetleri vermekteyiz. Bugüne kadar kamu kuruluşları, özel sektör kuruluşları, dernekler ve vakıflar da dahil olmak üzere yüz altmışın üzerinde kurumda faaliyet alanına uygun yönetsel ve kurumsal gelişim projesini hayata geçirdik. Müteşebbisler ve üst düzey yöneticilerle istişareler yoluyla birebir danışmanlık hizmeti sunarak hem sorun çözümünde onlara destek olmakta hem de yeni uygulamalar çerçevesinde gelişimlerini takip etmekteyiz. İstişare ve danışma için her zaman ulaşılabilir olma özelliğimizle müteşebbisler ve üst düzey yöneticilerin kişisel gelişimlerini misyon ediniyoruz. Kurumlarımızın vizyonları doğrultusunda gelecek dönem stratejilerini katılımcı bir yaklaşımla belirlemek amacıyla vizyon ve strateji çalıştayları organize ediyor, öncesi ve sonrasındaki çalışmalarla beraber stratejik planlarını hazırlıyoruz.
Değişim dinamikleri olarak destek verdiğimiz kurumlara kendi eğitim salonlarında, tercih ettikleri yerlerde veya çevrim içi, internet üzerinden kurum içi seminerler vermekteyiz. Türkiye'nin her yerinde ve yurt dışında birçok ülkede seminerler düzenliyoruz. Kurumsal gelişim projeleri kapsamında seminerler, eğitimler ve konferanslar vermeye devam etmekteyiz. Kuruluşumuzdan bu yana otuz yıldır Çırağan Sarayı ve prestijli mekanlarda müteşebbislere ve yöneticilere yönelik ufuk ve vizyon geliştirme seminerleri organize etmekteyiz. Bugüne kadar iki yüzün üzerinde ufuk ve vizyon geliştirme seminerimizde iki binin üzerinde müteşebbis ve tepe yöneticiyi bir araya getirdik ve gelişimlerine katkı sağladık. Yaklaşık her beş yılda bir güncel ve konjonktürel konularda iş dünyasını aydınlatmak ve bilgilendirmek amacıyla paneller düzenlemekteyiz.
Stratejik işbirliği yaptığımız uzman, eğitmen ve danışmanlarımızla her üç yılda bir istişare toplantıları düzenlemekte, böylece sektörümüzün gelişim fırsatlarını tespit etmekte, sorunlarının çözümüne yönelik istişareler gerçekleştirmekteyiz. Ayrıca bu toplantılarda uzman ve danışmanlarımızla birlikte verdiğimiz hizmetin verimliliğini ve etkinliğini artırmaya yönelik görüş alışverişi de yapmaktayız. Kurumlarımızın yönetici düzeyindeki stratejik kadrolarına yönelik seçme ve yerleştirme danışmanlığı desteğimizle otuz yılda bine yakın doğru işveren, doğru çalışan buluşmasına vesile olduk. İşe yerleştirme çalışmalarımızda kuruluşumuzdan bu yana döneminin en güncel teknik ve teknolojileriyle hizmetimizi sürdürüyoruz. Bilgi üretme misyonumuz ve bilgi paylaştıkça çoğalır politikamızla yönetimde eğitim, sağlık ekonomisi ve hastane yönetimi, yönetimde başarı ipuçları ve otuzuncu yılımızdaki yönetim sohbetleri kitaplarımızı iş dünyamızın istifadelerine sunduk. Her yıl yayınladığımız bültenlerimiz, iki bin on beş yılında başlattığımız Haftanın Yönetim Fikri dijital yayın serimiz ve yazılı basındaki makale ve röportajlarımızla birlikte üç yüze yakın makale yayınladık. iki bin on yedi yılında vizyon ve imajımıza uygun yeni ofisimize geçiş yaptık. Modern ofis atmosferimiz ve teknolojik altyapımızla hizmet kalitemizi destekleyecek bir ortama kavuştuk. Nitelikli ve mutlu çalışan, nitelikli hizmet prensibimizle kendi çalışanlarımızın da kişisel gelişimlerine katkı yapmak ve kaynaşmalarını sağlamak üzere her yıl eğitimler ve sosyal etkinlikler düzenlemekteyiz. Ayrıca çalıştığımız kurumlardan yöneticiler de bu etkinliklerin bazılarına katılarak kurumlar arası kaynaşma sağlanmaktadır. bin dokuz yüz doksan üçten bu yana düzenlenen farklı ve özgün bir gelenek haline gelen Değişim Dinamikleri iftar programlarımızda dört binin üzerinde müteşebbis ve yönetici ağırlanarak hem belli konularda farkındalık kazanmalarına hem de birbirleriyle tanışmalarına vesile olduk ve olmaya devam ediyoruz.